Buradan açık ve net bir şekilde söylüyorum. Maun suresi bana göre Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Kalbidir ve beynidir aslında. Maun suresi bilinmeden, tanınmadan hiç kimse gerçek Kur'an-ı Kerim'e teslim olduğunu bana göre iddia edemez, söyleyemez. Maun suresi 3 satırlık bir suredir. 7 ayetten oluşmaktadır. Ve iniş sırasına göre 17. suredir. Klasik düzenlemede 107. suredir. Ve maun kelimesi insan hakları demektir. Kamu hakları demektir. O bakımdan Maun suresi bir mucize, bir Kur'an-ı Kerim içinde ayrı bir mucizedir. Maun suresini hakkında ben bir kitap da yazdım. Benim ikinci kitabım Maun suresini çok geniş bir şekilde tefsir etmektedir. Ve bunu ben 10 yıl önce yazdım. Gerçekten Maun suresinin hepinizin hayatına egemen olup ve maun ihlalcileri iyi tanımanızı istiyorum. Allah'ın emri de bu yöndedir.